Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni Need for Speed No Limits videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Bu Need for Speed No Limits videosu sizlerle birlikte Zenvo TSR-GT Icebreaker etkinliğini 3 ve 4. günlerini hızlı bir şekilde sizlerle tamamlamaya çalışıyor olacağız. Daha fazla Need for Speed No Limits videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak isterseniz videoyu kapatmayacak beğeni bırakmayı, kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Önceki No Limits videosu etkinliğin ilk iki gününü tamamlamıştık. İzlemek isterseniz kanaldan ulaşabilirsiniz. Daha fazla vakit kaybetmeden başlayalım. 937 PR'la 3. günü bitirebiliyoruz. O zaman vakit kaybetmeden başlayalım. Bizim zaten 936 PR'ımız var. Ama çok hızlı olmamız gerekiyor ve tekrardan oynanabilir yarış yapacak vaktimiz de yok. Hadi bakalım. Hakkımız hayırlısı. Hey, bu konuda yardımına ihtiyacım var. Gelip beni görebilir misin? Gerçekten minnettar olurum, diyor Ronnie. O zaman hemen gidelim. O zaman hemen gidelim abi. Hiç vakit kaybetmeden hızlı bir şekilde yağdıra yağdıra gidelim o zaman. Madem öyle. Ya var ya. Neyse. Hakkımızda hayırlısı ya. Oynayabildiğim kadar oynayacağım. Arabayı açamazsam da artık yani geçmiş olsun diyeceğiz. Daha sonraki etkinliklere bakacağız. Mecbur. Yapacak bir şey yok. Ama bu arabayı almayı gerçekten çok da istiyorum. Aşırı derecede istiyorum hem de. Ama avantajımız da yok değil. Tamam, aşırı fazla vakit kaybettik. Evet ama avantajımız da yok değil. Turbo kiti falan sayesinde. Ve 3. günü direkt olarak rushlayarak da bitirebiliriz şu anda. Öyle bir imkanımız da var. Şu an öyle bir imkanımız var. Sadece bir PR gerekiyor çünkü. Sadece bir. Evet, ikinci yarış. Yani dördüncü günde yakalayacağız. Dördüncü günde yakalayacağız. Sadece çok fazla tekrar oynayabilir yarış yapma şansımız olmayacak. Belki yakalarız ama. Tamam. Lokasyonu göndermiş. Bizi orada bekliyormuş. Tamam. Vakit kaybetmeyelim o zaman ya. Dediğim gibi. Zaten kısa bir tekrardan oynanabilir yarış olacakmış bu da. Ya yarışlar aşırı derecede kısaysa zaten üzülmeyeceğim bile ya. Harbi harbi üzülmeyeceğim hem de hiç. Bakalım ama göreceğiz. Şöyle bir dönelim. Nitro'ya basalım. Zaten aracın performansı vesaire aşırı derecede iyi. Yarış kaybetme şansımız falan o tarz şeyler mümkün değil zaten. Hani mümkün değil, mümkünatı yok. Olamaz bile yani. Olmasına da imkan yok. Çok kötü para veriyor burası. Ya umarım iyi tekrardan oynayabilir yarışlar görürüz de. Hani biraz para toplayabilmeyi isterim çünkü. Evet, bu arada Hiroshi ile Taj da buradalarmış. Şimdi 3. yarışta devam ediyoruz.
Evet. Aa. Ne ya, babanın hesabını mı ekleyeceksin? Evet, değişik olaylar yine. Yine değişik şeyler. Peki. Ne yapacaksın abi? Babanın hesabını patlatıp da yani hackleyip de yeni araba falan mı alacaksın? Ne yapacaksın? Ya da hediye almak için mi kullanacağım bunu? O da olabilir bak mesela. O da olabilir aslında. Mantıklı. Sırf böyle bizlere vesaire iyilik yapmak amacıyla olabilir yani. Neyse. Şöyle bir dönelim. Gayet başarılı bir şekilde bu yarışta kazanmayı başarıyoruz. Ya şu tekrardan oynanabilir yarış olsaydı mesela çok mu kötü olurdu be abi? Çok mu kötü olurdu ya? Diyalog var bu arada. Evet. Ha, bu dijital anahtar neredeyse bütün araçları açabilir falan vesaire diyor. Diğerlerinin yapabilmesi imkansız ama benim için değil diyor. Ama biri benden çaldı diyor. Ha, onu geri almak için yardımına ihtiyacım var diyor. Tamam, ederiz. Ederiz hocam yardım. Ederiz. Yani böyle bir şeyin zaten çalınmış olması da büyük bir olay. Tehlikeli de bir durum. Başkalarının kendi emelleri için kullanmasına izin veremeyiz hani. Devam. Devam. Mükemmel başlangıcımızı da yaptık zaten yine. Zaten bu arabayla da mükemmel başlangıç yapmak gayet basit. Neyse ki. Seviyorum böyle mükemmel <laughs> başlangıç yapması kolay araçları. Tamam, insan yine alışıyor eyvallah da. Olsun, kolay olması güzel bir şey. Ne gerek var ya o kadar uğraşmaya. Sırf başlangıç yüzünden yarışı kaybetmek falan aşırı derece saçma olurdu. Neyse ki oyun o kadar zor değil. Sadece PP yarışlarında bazen başlangıcı kötü yaptığında yarışı kaybedebiliyorsun. O tarz durumlar yaşanabilir. Neyse, bu yarışta yaklaşık 6 saniye kala kazandık. 1.5K civarında buradan para geldi. Yaklaşık 7K paramız olacak. Daha iki biletimiz daha var ama. Ve bu ikinci tekrardan oynanabilir yarıştı. Ya tekrar oynanabilir yarışlar çok kötü şu anda ya. Sinir oluyorum. Hakiki sinir oluyorum ama. Öyle böyle değil. Ne? Galiba Hiroshi bir şey gördü. Çok net anlamamış olmamla birlikte. O zaman madem öyle gidelim. Hani neyse o görülen şey, durum neyse bir göz atmak lazım. Göz atmak şart, incelemek şart. Ya işe yarayan bir şeyse.
Hani ya bir ipucuysa risk atmamakta fayda var. O yüzden ben direkt ciddiye aldım yani ister istemez. Çünkü yani bu dijital bir anahtar hocam. Dijital bir anahtar. Bunun kaybolmuş olması bile çok ciddi bir meseleyken herhangi bir olabilecek ipucunu değerlendirmemiz şart. Şöyle ben bir kez daha nitroya basıyor. Bu yarışta kazanıyoruz. 3K para gelir mi bu arada ya? Neredeyse. Neredeyse. Tamam, sana biraz zaman verelim. Sıkıntı yok. Ben de kim olduğunu bulacağım vesaire falan dediler öne. Tamamdır ya, no problem. Bekleriz. Olur yani, bekleriz. Aha da motorda yıldızlıyoruz bu arada. 938 PR. Motoru yıldızlıyoruz. Güzel. Yani dördüncü günde falan vesaire ne kadar fazla PR olursa bizim için o kadar iyi olacağı için. Şu an önemli yani bu yükseltmeler. Bir de oyun bize motor kiti veriyorsa var ya, üf. Çok iyi olacak, çok iyi. 941. PR duvarının üzerine 4 PR koyduk şu anda. Ulan her şeye rağmen 4 PR koyduk ya. Zaten ben şimdi reklam izleyeceğim. Ekstra bilet alacağım. Bu sayede 3. günü direkt tek seferde bitireceğiz. Biletler tekrar olduğunda da malum 4. güne başlayacağız. O yüzden videoyu durduracağım. Bu yarışı kazandıktan sonra. Ben 6. yarışta kazandım zannettim ya. Neyse. Birinin peşindeyiz. Birinin peşindeyiz. O zaman go. Aa, bulmuş bu arada kim olduğunu. Onu yakala ve bazı cevaplar al. Demesiyle birlikte rolünün. Tamam, gidelim. Yakalayalım şu elemanı. Sanki nispeten daha iyi bir yarış gibi bu. Diğer tekrardan oynanabilir yarışlara kıyasla nazaran gibi. Dur. Drafting menzilinde kalmak istiyorum. Drafting menzilinde kalmak istiyorum. Drafting menzilinde kalalım. Güzel. İyi bir drafting parası kasıyoruz gayet. Ama yarışı kaybetmeyeyim. Ama yarışı kaybetmeyeyim. Ya hayır ama ya. Hayır ama ya. Of. Neyse sevgili dostlar, ben hemen reklam izleyeyim. Ekstra bilet alayım. Hatta 2 tane bilet almam gerekiyor ki 3. gün tek seferde bitirebileyim. Kaldığımız yerden tam gaz. Bu yarışta kazandıktan sonra tam gaz devam ediyor olacağız. Evet dostlar, kaldığımız yerden tam gaz tekrardan devam ediyoruz. Ya bende hiçbir şey yok. Git buradan falan vesaire. Eğer ki satın alacak bir şey arıyorsan diyor. Sıradaki şeyi bekle diyor. Hal ne demek bilmiyorum. Sevkiyat mıdır nedir? Neyden bahsettiği hakkında da bir fikrimiz yok ama bakalım. Hayırlısı. Evet. Üçüncü günün son yarışıyla devam ediyoruz.
Hala peşindeyiz elemanın galiba. 3 tane nitro şeridinden geçmemiz lazımmış. Okey. Yani sen beni soydun. Nerede lan benim iskelet anahtarım? Hadi ama yani yaşamak için yapılması gerekiyor sonuçta değil mi falan diyor. İyi bir para karşında, çanta para karşında sattım onu diyor. Vay şerefsiz. Oğlum kime sattın lan? Kime sattın oğlum? Alo, kime sattın? İt. Öğreneceğiz ki. İlla ki öğreneceğiz. Ama bu 3. gün içerisinde mi olur yoksa 4. gün mü? Orası muamma. Orası muamma hocam. O yüzden biz yağdıralım en iyisi. En iyisi yağdıralım. Bu ara artık gerçekten yağdırmam lazım. <clears throat> Yarışı kaybedeceğim yine yoksa. Kaybetmeyeyim lan. Yok yok, o kadar da değil. Aracı o kadar geliştirdik ettik. O kadar da olmayıversin bir zahmet. Evet, 6 tane köşelinden geçmeyi başararak. Evet, 3. günde bitirmiş olduk. Güzel. Ya belki kime verebilirim falan vesaire diyor. Yani kimden yardım almak şart kesinlikle. Öyle olacak gibi duruyor çünkü. Bu arada 15.5K paramız oldu. Ekonomimiz şu anda pek de iyi değil doğal olarak. Tekrar onunla bir yarış yapamayacağız vesaire falan çünkü. Ama en azından PR'ımız iyi durumda. Genel anlamda araç performansı vesaire iyi durumda. Motorla da işimiz bitmek üzere. 943 PR. Hatta yeşil turbo da bastık. 944 PR. Evet, PR'ımız dediğim gibi genel olarak iyi. Şimdi videoyu sonlandırıyorum. Biletlerin olması bekleyeceğim. Dolar da olmaz da direkt olarak etkinliğimize kaldığımız yerden 4. günden devam ediyor olacağız. Evet sevgili dostlar, videomuza kaldığımız yerden tam gaz biletlerinin olmasıyla birlikte 4. günden devam ediyoruz. Totalde 967 PR'a ihtiyacımız var. O zaman devam ki. Herhangi bir diyalogumuz vesaire bir şeyimiz yok. 967 PR gerektiğini zaten az önce söyledim. Aracı hemen öncelikle bir yıldız diyoruz. Sonra ufak tefek yükseltmelerimiz var. Onları gerçekleştiriyoruz. Ardından da artık 4. güne başlıyoruz. Ekstra turbo parçası buldum mağazadan, direkt olarak aldım. Ardından yeşil tekerlek parçası da bulmuşken alayım dedim. Çünkü ivmeye falan da ihtiyacımız var. 7. yarışta oyun bize motor kiti veriyor. Bu güzel bir haber. Devam. Güzel. Çok güzel. O zaman yavaştan başlayalım bakalım. Belki direkt PR duvarını aşamayız ama dezavantajımızı ciddi oranda da kapatabiliriz. Sadece yarışların biraz iyi olması lazım. Yani para kasabilmemiz lazım. Bunun olması halinde çok geride kalmış olsak bile en azından bu dezavantajımızı ciddi oranda kapatabiliriz. Çünkü şöyle de bir olay var. Yani turbo kitimiz var. Eğer yeterince turbo parçası toplayabilirsek ekstra Azamiyız parçaları sayesinde Turboyu epikledikten sonra ekstradan upgrade deyip eğer ki yıldız diyebilirsek Epic 5 yıldız yapmamızla birlikte hani ciddi bir PR avantajı da sağlayabiliriz. Böyle bir imkanımız var. Tabii ki de keşke böyle bir durum yaşanmasaydı ama olsundu. Şu an paramız vesaire bir şeyimiz yok. Hala çok ciddi bir dezavantajımız var. Ama dediğim gibi 4. günü ne kadar hızlı bitirirsek, 5. güne ne kadar çabuk başlarsak bizim için aslında o kadar iyi olabilir. İğme parçası vesaire gördükçe de basmamız, yani sürekli almamız gerekiyor aynı zamanda. Özellikle de beyaz parça. Özellikle ama bunlara para ayırmak zorundayız. Güzel bir Mercedes-Benz CLK GTR Super Sport buldum. 1998 model. Ha, satın alacakmışız bunu. Tamam. O zaman ikinci yarışla birlikte devam ediyoruz. İki tane makas atmamız gerekiyor bu arada, ona birazcık dikkat etmemiz gerekiyor. Yani görevi baştan aradan çıkartalım ki devamında rahat edebilelim. Zaten şu birinci makas. Bir de drafting yapabilirsek güzel olacak. Tamam, Tyler'ın arkasından drafting yapıyoruz şu anlık. Hatta biraz böyle devam da edebiliriz. Hatta şöyle ikinci makasla birlikte görev tamamlamayı başardık. Güzel. Bundan sonrası ekstra. Yarışı kaybetmeyelim de saçma sapan bir şekilde. Tamam, kimi de yakalayalım artık. Orada ekstra makasla sıkıştırdık. Buradan da sıkıştırdık. Güzel. Bu yarışta kazanmayı başarıyoruz. Güzel. Gayet güzel. Bir 3K falan para gelmiştir diye tahmin ediyorum. Güzel. 3.5K. Güzel güzel. Böyle paralar geldiği sürece açığımızı ciddi oranda kapatabiliriz. Yani 5. günde zaten açıklarımız yavaş yavaş hani ortaya çıkmaya başlayacak. Bu bizi rahatsız edecek. Niye bunu söylüyorum? Çünkü ivme parçası anlamında çok ciddi eksiklerimiz olacak. İnşallah olmaz tabii. Evet, devam ediyoruz 3. yarışta. Dediğim gibi ne kadar iyi para kasarsak o kadar iyi ivme parçası gördükçe özellikle tıklayacağız çünkü. Gördükçe almamız gerekecek. Azamiz'de de aynısı geçerli evet, ama ivme parçası bulmak bir yerden sonra daha fazla problem oluyor. Fazladan paramız olunca en azından o parçalara da tıklıyorduk. Fakat şu an öyle bir durumumuz olmadığı için de ivme parçası vesaire almaya da fırsatımız olmadı. Zaten turbo gördükçe artık ekstradan ağırlık vereceğiz turboya. Nedeni malum, turbo kitimiz var. Ama ivme parçalarına da tıklamamız şart. Kesinlikle ve kesinlikle şart. Evet, 3. yarışta bu sayede kazanmayı başarıyoruz tam 5 saniye kala. İyi bir süre gayet, gayet iyi bir süre. 2K civarında para geldi. Paramızı 11.5K'ya çıkardık neredeyse. Biletlerimizin yarısını da harcadık tabii aynı zamanda. Şöyle hemen 4. yarıştan devam edelim. Chris de var bu sefer yanımızda. Powerhouse çetesinden.
Chris burada ne yapıyorsun? Yani size tam olarak yaptığınız şeyi yapıyorum. Aa, o Mercedes almak istiyorlar. Havras da almak istiyor. Da hani biz bir şeyin peşindeydik. Hani Ronnie'nin anahtar muhabbeti vardı. Anahtar muhabbetinden biz ne ara araba satın almaya geldik. Tamam, ekstra plan eyvallah da. Hani bir problem var ya. O ne olacak merak etmiyor değilim. Neyse hayırlısı diyelim. Arada makasla sıkıştırmaya özen gösterelim mümkün mertebe. Tamam, buralarda rahatız ya. Dikkatli sürdüğümüz sürece nitro bassalar bile rakipler hiç ama hiç önemli değil. Hatta şuradan nitroya basıp artık da şu yarışta kazanalım. Elimizden geldiğince makas da attık ekstra. İyiyiz, güzeliz. Bu yarışta kazandık. 2.8K da buradan geldi. 14K paramız oldu. Ekonomiyi yavaş yavaş inşa etmeye çalışıyoruz. 5. yarış. Yine bir zamana karşı yarış. Uzun bir yarış değil fazla. Videonun uzun olmaması açısından iyi. Devam. Diyalog var mı? Muhtemelen yok. Aynen. O zaman go. Vakit kaybetmeyelim. Mükemmel başlangıcımızı da yaptık zaten. Şöyle biraz drift yapalım. Biraz daha drift yapalım. Ardından yine bir nitro patlatalım. Gayet güzel. Zaten bir dönüş daha gerçekleştireceğiz. Oradan bir kez daha nitroya basmamızla birlikte yarışı da kazanacağız. Çünkü aracın performansı genel olarak gerçekten çok iyi. Gördüğünüz gibi 4 saniye gibi süre kala bu yarışta tamamlamayı başarıyoruz. Drift hariç bir şey yapmadığımız için çok da para beklemiyoruz ama en azından 1.5K para. Para paradır her halükarda. Lazım sonuçta. Fazlasıyla para lazım hem de. Evet, 6. ve şimdilik son yarışımız. 4 tane töşerinden geçmemiz lazım. PR'larda bu arada nispeten biraz daha iyi gibi. Ama buralar drafting yapmaya çok müsait değil. Güzel bir spor arabaya mı almaya çalışıyorsun? Yaş çeten için diyor. Aa, pek de hoş değil. Ha, tamam hadi yarışalım diyor. Biz No Limits'e karşı kazanan diyor arabayı alır diyor. Satın alır diyor. Olur. Bence gayet de güzel bir anlaşma olduğuna inanıyorum. Ama biraz fazla geri düştüm. Biraz fazla geri düştüm ya. Kötü oldu.
Tamam. En azından görev tamamlandı. Ya çok daha iyi oynayabilirdik burayı ya. Çok daha iyi oynayıp Draft League'de güzel bir para kazanılabilirdi. Ama olduğu kadar olmadığı kadar diyelim. Bu yarışta kazanmamızla birlikte bütün biletlerimizi yarışta kazanarak kullanmış olduk. Let's go diyelim. Olsun da diyelim, olduğu kadar dediğim gibi. Diyalog var. Pekala, beni adil bir şekilde yendiniz. Araç sizin. İyi, eyvallah, en azından adil bir şekilde, düzgün, medeni bir şekilde meselemizin hallolmuş olması güzel. Telefonun şarjı bitmeden bu arada hemen yükseltmeleri gerçekleştirmem lazım. Evet, o arabayı almış oluyoruz. Güzel araba, güzel araba. Zamanı geldiğinde bu aracı da açacağız inşallah. Aa güzel, transmisyon yıldız. Ama yani biraz geç de oldu desek çok eksiğimiz var. Çok. Ya olmadı aracı başka zaman açacağız. O problem değil de yine de erkenden açmakta fayda var. Etkinlik o kadar geldi sonuçta. Ama bir daha böyle bir durum asla yaşanmayacak. Ondan yana şüpheniz olmasın. Evet, 963 PR'deyiz şu anlık. 4 PR'e ihtiyacımız var. Yeşil motorumuz var falan. Belki PR duvarını tek seferde açabiliriz. Duruma bağlı. Hayırlısı diyelim. Şimdi ben videoyu sonlandırıyorum. Kaldığımız yerden tam gaz. Biletlerin de olmasıyla birlikte etkinliğimize yine tam gaz devam ediyor olacağız. Evet sevgili dostlar, videomuza kaldığımız yerden bir kez daha devam ediyoruz. Artık garanti bir şekilde etkinliğin 4. gününü tamamlayacağımıza inanıyorum. Bir tane transmisyon parçası aldım. Direkt bastım. Ardından motor parçası buldum şansımı direkt olarak onun da yükseltmesini gerçekleştirdim. Şimdi kalan yarışlarımızı tamamlayacağız. Ve artık motoru da motor kitiyle beraber nadire yani maviye çıkartabileceğiz. Şimdi teslim edeceğimiz aracı gereken yere götüreceğiz. Evet, harika görünüyor gerçekten ve Powerhouse buna gerçekten bayılacak. O zaman go. Araba gerçekten ilgi çekici görünüyor. Yani her ne kadar benim çok da tarzım olmasa da yani bu tarz araçları da günün sonunda illaki açacağız. Çünkü neden olmasın? Çünkü neden olmasın abi, bu tarz araçları açmayacağız da ne yapacağız? Bizim bu oyundaki ana amacımız da zaten bütün etkinlikleri tamamlayıp garajımızı tamamen fullemek mümkün mertebe. O yüzden hayırlısı diyerekten bu yarışta çok rahat bir şekilde tamamlamayı başarıyoruz. Orada küçük bir ceza yedik, yoksa 5 saniyeden fazla süremiz olacaktı. Önemli bir değil. Evet, aynen öyle. Rica ederiz, rica ederiz. Hiç önemli değil. Güzel araç, güzel araç. Doya doya kullanın. Güle güle kullanın. Tadını çıkarın. Bol bol sürün. Bol bol hız yapın. Ama kemerlerinizi bağlamayı da ihmal etmeyin. Evet, 8. yarış. Devam ki. Geriye kaldı 2 yarış. PR varınca son yarış. Diyalog da yok zaten. O zaman yardır. Vakit kaybetmeden yardır hem de. Zaten öyle aşırı derecede uzun bir yarış da değil ama fena olmayan miktarda para kasacağımızı da şahsen inanıyorum.
Bakalım göreceğiz. Şöyle. Makas attık oradan. Biraz da uçma bonusu vesaire falan da aldık. Araya makas da mümkün mertebe sıkıştırıyoruz. Çünkü neden olmasın, 3-5 kuruş fazla kazanacaksak tabii ki de elimizden geleni yapacağız. Tabii ki de ekstraları değerlendireceğiz. Ve bu yarışı da yine çok rahat bir şekilde kazanmasını biliyoruz. Hem de 5,5 saniye gibi süre kala. Nice, güzel. Yaklaşık 2,5K'da buradan geldi. Paramızı da tekrardan 14,5K bandına çıkardık diyebiliriz. Şimdi yükseltmelerimizi gerçekleştireceğiz. Sonra artık 4. günde bitirelim diyorum. Evet, motoru bastık. 966 PR. Zaten yeşil motor da var. Yeşil motoru basmamızla birlikte 968 transmisyon yeşille bastık. Bir tane daha beyaz transmisyon bulursak nadire çıkartabileceğiz. 5. günün açılmasıyla da birlikte. Şimdi buradan bir de nitro kit alacağız. Ve ardından da bu yarışta kazanmamızla birlikte 4. gün bitecek. Hadi bakalım. Yani nasıl herkese karşı bu kadar şey olabiliyorsun, havalı olabiliyorsun falan vesaire diyor. Evet, bu arada hani <laughs> bir de şey diyor ya, sakin ol, takılmana bak vesaire falan diyor. Yoksa eğlenceyi kaçıracaksın vesaire falan diyor, bu şekilde düşünerekten diyor. Yani %100 olarak öyle demiyor ama takılma diyor yani. Kışın tadını çıkar diyor, tatilin tadını çıkar diyor, yeni yılın tadını çıkar diyor kısacası aslında. Daha detaylı bir şekilde çevirecek olursak aslen bu şekilde. Bu arada rampaların rengi değişti. Normalde hep yeşil oluyor ya. Bu sefer yeşil değil. Sadece belli başlı etkinliklerde bu şekilde görüyorduk. Tekrardan bu şekilde görmemiz yani güzel. Detayları yakalayalım da artık hani yarışı kaybedelim istemiyorum malum. Şöyle yarışta kazanmamızla birlikte 4. günde bitirmeyi başardık. Hayırlı uğurlu olsun. Let's go. Çok güzel. 3K'da buradan para. Paramızı da 16K'ya çıkardık. Güzel abi. 4. günde bu sayede bitirmeyi başardık. Tekrardan oynanabilir yarış falan vesaire belki hiçbir şey yapacak vaktimiz yok ama en azından iyi tarafından bakacak olursak yakaladık abi. 4. günde bitirmemizle birlikte yakaladık abi. 6,5 saat sonra da zaten gidecek. Etkinliğin 5. günü açılacak. Daha biz nitro yıldızlayacağız da, eksik parçaları basacağız da, oradan ardından kitle beraber nadire çıkaracağız da. Bizim çok eksiğimiz var. Aa, bakalım daha başımıza neler gelecek. Evet sevgili dostlar, bu video benden bu kadar. Sıradaki videomuzda etkinliğin 5 ve 6. günlerini tamamlamaya çalışıyor olacağız. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer ki izlerken keyif aldıysanız, destek olmak isterseniz videoya beğeni bırakmayı, videonun daha fazla çıkması isterseniz like puanı basmayı ve kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından da dilerseniz başka gösterilerimizden ve çeklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar da kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.